Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir video çekeceğiz. Kameranımız tanımayın siz, gerek yok. Bu arkadaşım Ayaz Budak.
Manyağın teki işte kameraman.
Kameraman da benim bu arada arkadaşlar.
Ya niye gösteriyorsun kendini kardeşim?
Evet. Arkadaşım Ayaz Budak. Ben tanıyorsunuz zaten, ünlü diyarından yakışıklı Tuna İkisivriyim ben. <laughs> Neyse videomuza geçeceğiz.
Ben de Ayaz Budak kardeş.
Video şöyle olacak, çark çevireceğiz. İlk önce Ayaz arkadaşımız başlatacak. Çeviriyor.
Dur şunu koyayım, çevireyim.
Allah belanı versin. <laughs> Kamerayla önünü kapattım elimi.
Ne?
Arkadaşlar bu arada buzu yüzüne sürmek, takla atmak,
Bak. Tokat atmak, doğruluk, cesaret, buz yeme, 10 saniye nefes tutmak, çorap koklamak ve buzu yüzüne sürmek.
tokat atmak, doğruluk, cesaretlik, buz yemek, aynen arkadaşlar. O tarz şeyler var arkadaş.
Ne çorap koklayacağız? Bu Ege arkadaşımızın çorabını koklayacak.
Evet arkadaşlar.
Çünkü 2 yıldır aynı çorabı giyiniyor.
<laughs> O 2 gündür.
Hatta doğumundan beri aynı çorabı giyiyor.
2 yıl değil. <laughs> 3, 2, 1 çevir Ayaz.
<laughs> Yani
Ne?
Bir dakika lan.
10 saniye nefes tutmak geldi.
Ya oğlum dur düzgün gelmedi.
Oğlum durun durun. Bana bir kalem lazım Ayaz.
Kanka düzgün gelmedi ama.
Kalem.
Videoda mıyız lan şu an?
Kalem çabuk. Evet.
Aa, kalem burada ya. Ne?
Oğlum bir tane daha lazım.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar bir kalem lazım oldu. Bakın bunun
Lan çeksene eline parmağını kameranın.
ucuna ne gelirse bu kalemin ucuna onu yapacağız.
Ayaz'ın önüne gel. Neyse boş ver. Tamam.
Çevir. Tokat.
Tokat geldi. Evet. İlk önce yok sen kamerasın ya ben ama yavaşça vuracağım arkadaşlar.
Ben mi atıyorum?
Yavaş vur. Kamerayı çevir. Arkadaş dur bir.
Arkadaşlar ya arkadaşım diye yavaş vurmak zorundayım.
Arkadaşlar yavaş vuracağız.
<laughs> Ayaz.
Siz de böyle videolarda hızlı vurmayın.
Nasıl şey? Ne hissediyorsun?
Yani evet arkadaşlar.
Bir şey hissetmiyorum yani. Oyun bu, doğruluk gerek.
<laughs>
Yavaş vurmam lazım çünkü bu benim arkadaşım.
Çevir lan. Arkadaşlar oyun bu.
Tamam hadi at.
Oyun bu, doğruluk gerek. O Tuna atıyor.
Bir tane.
At bir tane.
Yavaşça vuracağım şöyle, bu kadar arkadaşlar.
Bitti.
Arkadaşlar hiç acımadı.
Arkadaşlar sıra Tuna'da.
Evet ben de arkadaşlar şu kalemi fazla yakın tutmayayım şey olmasın çünkü. Böyle çeviriyoruz değil mi?
Ne?
Çek elini, bakacağım.
Cesaretlik. Şimdi cesaretle ilgili bir ceza vereyim.
Tamam. Aa, keşke şey yazsaydık. Bir tane sırrını söylemek.
Cesaretlik işte, istediğiniz sorun arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bu arada bir dakika yazacağım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Yoksa sizin ağzınıza <laughs> biliyorsunuz siz ona. Evet söyle.
Arkadaşlar dışarı çıkıp
Lan Ayaz'ı tutsana kamerayı.
ben sevgilimi seviyorum diye bağıracak.
Tamam.
Arkadaşlar yapacak kamerayı götür.
Arkadaşlar hemen Tuna'yı.
Kamerayı götürelim arkadaşlar. Amerikan balkonu.
Arkadaşlar Tuna şu an.
Ne diyecektin?
Ben sevgilimi çok seviyorum.
Ege oradan çık bak düşecek.
Bağırarak ama.
Gözükmüyorsun, dur.
Dur geride dur. Ben sevgilimi seviyorum.
Ya öyle değil ya.
Bağıracağım. Bağıracağım.
Tamam.
Öyle değil bak böyle.
Tamam.
3, 2, 1. Şimdi.
Ya diyemem ama başka bir şey.
Oo, öyle bir şey yok. Cezayı verdi.
Tamam lan. Tamam lan.
Ben sevgilimi Oğlum benim yok ki.
Bak
Olsun.
ben Kartal'ımı çok seviyorum lan diyeceksin.
Vartolum mu?
Ben Kartal'ımı seviyorum.
Düşük pil.
Ne kartalı lan ben?
Ha? Ben Galatasaray'ı çok seviyorum diyeceksin.
Ha, ben Galatasaray'ı çok seviyorum.
Öyle değil.
Bak böyle.
Ben Galatasaray'ı çok seviyorum.
Tamam.
<laughs>
Bağırarak.
Ben Galatasaray'ı çok seviyorum.
Kapat kapat, kaç kaç kaç. Çabuk içeri gir.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Tuna Galatasaray seviyor.
Arkadaşlar bir mesaj daha vereceğim. Ben altyapısında oynuyorum. Çavuşbaşı Spor altyapısında oynuyorum.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Elini çekiyorsun.
İsterseniz çok güzel futbol oynuyorum. Orada hocalarım Erkan Hoca ve Mehmet Hoca bana çok iyi davranıyor.
Arkadaşlar hadi geçelim oyuna geri.
Onlara buradan selam gönderiyorum. Şimdi Ege çevirecek. Ege.
Oğlum ben çekiyorum. Ben nasıl çevireyim?
Ben çeviriyorum. Dur lan.
Bekle dur oldu.
Buradaydı.
Buz yemek git.
Buz yemek.
Arkadaşlar hadi.
Kanka.
Arkadaşlar bir buzdan fazla yemeyecek.
<laughs> Arkadaşlar geldik şu anda.
Arkadaşlar buzluğu açıyor.
Kapıyı kapat. Çabuk.
Oğlum operasyonu nasıl gerçekleştiririz lan? Lan. Heh. Arkadaşlar.
Lan göstersene buzu.
Koy.
Yut yut.
Göster oğlum, niye göster lan?
Yerken göstereceğim.
Ağzına aç ağzına ya. Arkadaşlar Ayaz cezayı yedi şu anda.
Aa, çok fena soğuk.
<laughs> Arkadaşlar tabii Tuna'nın bir tane kameramanı vardı. Tunç kardeşi. O çekemiyordu. Çünkü <laughs> arkadaşlar sıra geldi geri Tuna'ya.
Salak olduğu için. Tabii arkadaşlar şaka yapıyorum. Kardeşlerimizi sevelim. Ben şaka yapıyorum tabii ki de.
Hadi Tuna sıra sende geri.
Lan tamam lan canım çekti.
Ne biliyorsun? Belki sana da gelir aynısı.
Dur.
Bakıyorum arkadaşlar buzu yerine sürmek.
Buzu yüzüne sürmek.
Ayaz, Ayaz onu ver.
Lan iğrenç lan, ben onu yemem.
<laughs>
Ama başka getireceğim zaten.
Ya arkadaşlar Ayaz da buz getirmeye gitti arkadaş.
Ya, ama yanaklarımı süreceğim arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bak.
Ben bir...
Arkadaşlar şuraya, şuraya, bir de şuraya.
Arkadaşlar beni seven kızlar varsa yorum atsın yani. Fıstık gibi delikanlıyım sonuçta yani.
Aferin lan sana. Arkadaşlar bu arada biz Tuna'nın çok iyi arkadaşlarıyız. Biz Arkadaşlar şu anda Ayaz annesine yakalandı buz yerken. Arkadaşlar. Ey Allah kahretsin Ayaz seni.
Yakın.
6 dakika oldu lan. <laughs> Arkadaşlar.
5 dakikaya geçerse olmuyor mu? Neyse boş ver.
Ne oldu?
Neyse boş ver, dur durdurma videoyu. Ayaz'ı bekliyorum. <laughs> Şu an annesi belki onu dövüyor. Arkadaşlar biz de yardım edemiyoruz çünkü biz de bize de kızabilir.
Şunu bir tutsana. Şunu şöyle bir tut. Allah Allah kahretsin.
Bize de kızabilir çünkü yardım edemeyiz. Evet, Ege ayaklandı. <laughs> Silahıyla gidiyor. Biz de arkasından <laughs> ablasına silah çekti.
Kahretsin.
Anne yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Alayım ben onu.
Arkadaşlar Ayaz annesine yakalandı.
Ver bana.
Buzu keyifle yüzüme süreceğim.
Arkadaşlar gelin şimdi Tuna'ya sürelim buzu.
Ya ben süreceğim oğlum.
<laughs> Hadi sür.
Evet. Oh, mis mi?
Oğlum ben de süreyim lan.
Oh.
Bak beni de çevir.
Ayaz da arkadaşına öyle yapmasın.
Bitti arkadaşlar, eridi buz.
Arkadaşlar yalan söylüyor arkasına.
Ya kesin erimişti.
Onu komple bitireceğim ha.
Hayır yemeyeceğim.
Bitireceğim.
O.
Eriteceğim yani yüzünde.
O.
Arkadaşlar şu anda Tuna hile yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar hadi Ayaz'a geri dönelim. Ayaz sıra sendeydi. Şu kalemimizi de şöyle.
Oğlum ya.
Oo, yüzümü rahatlatıyorum o.
Bekle, doğruluk. Ayaz. Tuna ne ceza veriyorsun?
Ben soracağım ha. Doğruluk hiç okulda birinden hoşlandın mı? Ya da okulda fark etmez. Yolda geçtiğin falan birinden hoşlandın mı?
Evet.
Kim?
Bir tane kızdan.
İsmi ne?
Bilmiyorum ismini.
Artık buzu atabilirsin Ayaz.
Tamam, sıra bende arkadaş.
Oğlum tadı güzelmiş ama ya.
Gerizekalı.
Atmazsan seni videodan atacağım ha.
<laughs>
Sen buzu atmazsan ben seni videodan atacağım.
Benimkini de koysana.
Sür lan şunu yüzüne.
Lan sürdüm iyice.
Tamam yeter.
Hasta mı olayım oğlum, sen abartma.
Bunlar da bir sonraki buz deneyine kalsın.
Çorap koklamak.
Arkadaşlar çorap koklamak çıktı.
Tamam, kokluyorum hemen.
Benimkini kokladı.
Oğlum ben seninkini koklayacağım.
<laughs>
Hayır lan.
Oğlum da benimki oğlum pislik kokuyor senin ya.
Al. Al. Arkadaşlar şu anda çorabımı kokluyor.
Lan ben koklayacağım.
Sen mi iyi tamam.
Ha. Tuna Tuna.
Gerizekalı. Dur dur.
<laughs>
Tuna Tuna.
Lan dur, çorabımı giyeyim.
Lan bırak da çorabı da giysin.
Oğlum ben bir koklayayım lan.
Arkadaşlar bu arada benim çorabım.
Ver bir.
Dur ben sana ip.
Kokluyorum arkadaşlar.
Ya öyle koklama.
Oo nasıl veriyorum ben
Ver şunu ver.
Oldu. Kokladım.
Arkadaşıma böyle yapamam. Ben de yapacağım.
Ya bana döndürsene be.
Tamam arkadaşlar bitti.
Ya o ben de yapıyorum ya.
Arkadaşlar sizi kandırdım, ben koklamadım, burnumu böyle yapmışım.
Alayım.
Şaka
Şunu
Arkadaşlar dayanamadım.
yaptım.
koklamazsan döverim. Koklamazsan.
Sen bunun içine ne öldürdün lan?
<laughs>
Bunun içine fare mi öldürdün lan?
Ayaz şunu tut, bir çorabımı giyeyim.
Arkadaşlar Egehan çorabını giyiyor.
Buzu versene lan buzu.
<laughs>
Arkadaşlar şu anda Tunalarda değiliz. Tunalar yeni ev aldı diye mi düşünüyorsanız? Şu anda bizdeyiz arkadaşlar. Bu arada ben kendimi tanıtayım. Ben Ayaz Budak arkadaşlar. İstiklal İlkokulu'na gidiyorum.
Lan ver.
Tamam elimde tanıtırsın.
Lan. En son arkadaşlar oğlum bilsen sınavına girdim.
Lan tamam gerizekalı, tanıtma videosu mu çekiyoruz?
Arkadaşlar oyuna dönelim.
Lan ne oyun mu çekiyoruz?
Yok ne çekiyoruz?
Kaç dakika oldu?
10 dakika.
Oha. Neyse Ayaz hadi çevir.
Sıra bende mi?
Video 20 olsun lan.
15'te bitiriyorum ha.
Tamam 15'te bitsin.
Ne takla atmak.
Takla.
Takla atmak.
Kim? Ayaz 2. Yok lan 1. Arkadaşlar Ayaz bir tane takla attı. <laughs> Yakalandık şu anda. <laughs> Arkadaşlar şu anda ablama yakalandık ha.
Ne var lan, neye gülüyorsun? Ya niye videoyu kapatıyorsun?
<laughs> Kapatamam.
10 dakika oldu, o kadar emeğimiz yani.
Yani 11 dakika oldu, o kadar emek verdik. Arkadaşlar şu anda Tuna'ya geçti sıra.
Var ya arkadaşlar YouTuber'lığı hiç anlamıyorlar yani ne biçim bir emeğim var anlayamıyorum.
Tuna. Kalem nerede? Ha, gözükmüyor çünkü.
Orada. Buzu yemek.
Buz yeme.
Ver şu buzu. Ama Ayaz'ın yediğini yeme.
<laughs>
Arkadaşlar yut ya. Arkadaşlar biraz da siz yiyin.
Arkadaş.
Tamam yedim, yaladım, yuttum artık yeter.
Tamam hadi ver.
Dur bir şey söyleyeceğim.
Oğlum güzelmiş lan Ayaz hakkı.
Dur bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar canı çekenler varsa bizim eve gelsin. Bizim evde buzluğu çok güzel ısıtıyor. Daha yeni aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar buz tarlası var.
Bizde buz tarlası var arkadaşlar.
Ayaz senin sıra kimde şu an?
Ben de.
Ayaz'dan.
Ayaz sen yerine ben çevireyim mi lan bir kere?
Bir kere çevirsin lan, çok şey.
Tamam lan. Arkadaşlar.
Ama cezayı sen katlanacaksın ha. Ben öylesine çeviriyorum.
Oo yürü git.
Hayır öyle bir şey yok Ege.
Hayır ben zaten çeviriyorum Ayaz.
Arkadaşlar şeyi görüyorsunuz.
Belki elim şanslı falan çıkar.
Çarkıfelek bu.
Doğruluk.
Benim elime çarptı ya.
Doğruluk.
Benim elimde çarptı şöyle.
İyi tamam.
Bir daha çevir.
Ayaz arkadaşlar Ayaz için ben bir kere çeviriyorum.
Buzu yüzüne sürmek Ayaz.
Lan oğlum Ege abimi alacağım.
Hayır sana. Lan bu kamerayı ne yapıyor?
Geri zekalı lan. Parmağını koyuyor ya.
<laughs> Arkadaşlar 12.
Kaç dakika oldu lan Ege?
Arkadaşlar siliyor.
Tamam benden sonra bitirelim.
Oh.
<laughs> Arkadaşlar.
Sıçsaydım.
Takla atmak. Şu anda bir tek tokat mı yok? O da geldi.
Tokat attım ben Ayaz'a.
10 saniye gelmedi.
Ayaz'a ben tokat attım.
10 saniye nefes tutmak gelmedi.
Arkadaşlar fena son. Oğlum siz de iyi.
Bir de cesaretlik geldi.
Cesaretlik geldi bana, Galatasaray diye bağırdım.
Ay gerçi doğru. O doğruluk değil miydi lan?
Yok lan.
Cesaretlik de oğlum.
Bir 10 saniye nefes tutmak kaldı.
10 saniye nefes tutmak kaldı arkadaşlar.
Hemen. Bir dakika arkadaşlar, bir çeksene Ege elini. Arkadaşlar 10 saniye nefes tutmak geldi. Hemen tutuyorum. Ege'de kameraman dur.
Burnunu sıkacaksın.
1
Hayır bak ben böyle de yapabiliyorum bak.
Hayır.
<laughs> Tamam ben yaparım ben.
1
Bir.
2.
Ya ağzından veriyor. Biz sayacağız. Şu an bitti. Tamam.
Aslında nefes alıyordum ben şöyle.
Arkadaşlar Tuna hile yapmış ama neyse.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar videoyu burada
Arkadaşlar videoyu burada sona veriyoruz.
Lan sona ermiyor.
oğlum kaç dakika oldu?
Arkadaşlar burada videoyu sona erdiriyoruz.
Sonlandıracağız.
Sonlandırıyoruz arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.
Hadi bay bay.